Olursa, hangisini isterse e, listesi bende var. İstediğini ona e, devredebilirim. Ücreti anlaşırız tahmin ediyorum. Bunlar dışında fazla bir e, şeyim yok. Ha, eşyam yok diyeceğim ama e, esasında var. Niye biliyor musunuz? Bakın. Burası masaların altı. Evet. Bunlarda da bazı şeyler var. Hatta daha fazlası burada var. Bunların hepsi dolu. Dolu olması lazım. Çünkü bu benim e, öğretmeni olmayan üniversitem. Evet. Gerçekten evet. Kendi kendime öğrendiğim bir mesleğin ayak sesleri bunlar. Evet. Kendi kendime öğrendiğim ayak sesleri. Yıllarım bunlarla geçti. Ha, bu arada <laughs> e, Bodrum'da e, şöyle bir şey oldu. Bir tane Mac alın dediler. Yani Mac esasında alın dememişler onlar. MacBook almıştık. İki gün sonra dediler ki ne bu? Dedim işte böyle böyle. Ya Mac yazılımından bir tane alın denmiş. Onun için o gün bugündür duruyor. Bir tane burada. Bir tane de karşıda bir yerde veyahut da bu taraflarda olacak. Siyah çantada. Ha, buralarda bir yerde olacak. E, iki tane drone'um var. Çalışır vaziyette. E, bir tanesi yasal olarak alındı. Öbürü zaten ufaktı. Onun için hiç kaydetmemişlerdi. Sonra ne oldu bilmiyorum. Bakarız. Eğer isteyen olursa drone'da da aynı şekilde satışa açık. E, aklınıza gelen bir şeyler varsa mesela yaklaşık elli yılın üstünde olan takım kutusu gibi. Ne zaman isterseniz telefon var, irtibat var. Ee, aradaki arkadaşlarımız var. Yani onların üstünden de satılabiliyor. Hangisini isterseniz beni bulma ihtimaline zaten sahipsiniz. Ee, Türkiye Ortak Haberleşme olarak yazarsınız. Benim telefonum her yerde var. Hatta arabanın üstünde bile var. Evet, şimdi bu kelimeler e, bugüne kadar hiç piyasaya çıkmamıştı. Bu doksan sekizlerdeki doksan sekiz, doksan altı doksan sekiz arasındaki bir projenin eski haliydi. Ama şimdi nedense bütün kamu kuruluşları bu kelimelerle Türkiye çapında Türkiye ortak haberleşmeyi değil, ortak haberleşmeyi kullanabiliyor. Ee, icap ederse bu iş için telif hakkı alacağım. Ee, aldığım kelimelerin karşılıkları bende. Yani fazla sevinmesinler. Çünkü ben yaklaşık olarak bir buçuk senedir arabamın üstünde olan kelimelerle gidiyorum. Yaptığım işte Türkiye'de tek ve interneti eğer gerçekten kopartmazsanız Şöyle söyleyeyim, ömür boyu herkes birbirine görüşebilir. Çok basittir bu. Herkes birbiriyle görüşebilir. Sadece bir e, kod alıp o kodla görüşeceksiniz. Normal te- telsiz değildir. Cep telefonuyla kullanılabiliyor. Yani e, internet üstünden yapılan bir e, alışveriş, haberleşme. Onun için dediğim gibi sağda solda e, bilmeyen insanlara bir şeyler sormayın. Cevabı istiyorsanız alo dersiniz. Ben de size cevap veririm. Evet, atamla açtık. Atamla kapatıyoruz. yirmi dokuz Ekim'imiz kutlu olsun. yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi beş. Teşekkür ederim atam.